Merhaba. Ee, diyelim ki bölgenizde parlak bir yatırım fikriniz var. Belki yerel potansiyeli harekete geçirecek, yeni iş imkanları yaratacak bir proje. Ama nereden başlayacağınızı, hani ne gibi destekler bulabileceğinizi tam bilmiyorsunuz. İşte tam bu noktada devletin sunduğu yeni bir mekanizmayı e, sizin için mercek altına alıyoruz bugün. Yerel Kalkınma Hamlesi Programı. Elimizdeki kaynak da çok net. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın dokuz Temmuz iki bin yirmi beşte resmi gazetede yayımladığı Yerel Kalkınma Hamlesi Programı Uygulama Usul ve Esasları Tebliği. Yani doğrudan işin kaynağına, resmi belgeye bakıyoruz. Amacımız ne? Bu resmi, belki biraz karmaşık görünen metni sizin için açmak. Program neymiş, kimler yararlanabilir, süreç nasıl işliyor? Yani e, gelin şuna bir bakalım, nedir ne değildir anlayalım.
Aynen öyle. Bu program e, gerçekten önemli. Özellikle yerel kalkınmayı, yani bölgeler arası gelişmişlik farklarını azaltmayı hedefleyen bence oldukça stratejik bir adım. Temel mantığı da şu, her bölgenin kendine özgü bir potansiyeli var, değil mi? İşte bu potansiyeli belki atıl duran kaynakları yatırıma dönüştürmek için bir destek sunuyor.
Peki programın özü tam olarak ne? Yani her yatırım fikri destekleniyor mu? Nasıl bir filtre var?
Aslında her fikir değil, işte burası kritik. Programın e, en temel noktalarından biri, bakanlığın her il için ayrı ayrı belirlediği bir yerel yatırım konuları listesi olması. Tebliğin birinci maddesi de bunu vurguluyor zaten. Amaç, evet, yerel potansiyeli kullanmak, kaynakları değerlendirmek, teknoloji üretmek falan ama bu belirlenen listedeki konular üzerinden yapılıyor. Bu listelerde öyle rastgele değil, ilin potansiyeli, ihtiyaçları, ulusal planlarla uyumu gibi şeylere bakılarak hazırlanıyor ve e, sanırım her yıl güncellenebiliyor da. Yani odak belli.
Anlıyorum. Yani öyle her aklımıza gelen projeyle başvuramıyoruz. İl için stratejik görülen alanlar öncelikli. Peki kimler başvurabiliyor? Mesela ben tek başıma başvurabilir miyim? Yoksa illa şirket mi olmak lazım?
Hayır, şirket olmak şart değil. Tebliğde yatırımcı tanımı hem gerçek kişileri, yani sizi, beni, bireyleri, hem de tüzel kişileri, yani şirketleri kapsıyor. Bu güzel bir şey. Programın ana hedefi daha çok komple yeni yatırımlar. Sıfırdan bir fabrika kurmak gibi düşünün. Ama mevcut bir işiniz varsa da tamamen kapı kapalı değil. Şöyle bir durum var. Eğer mevcut tesisinizin kapasitesini en az yüzde yetmiş beş, bakın bu önemli, ve kayıtlı istihdamınızı da en az yüzde elli artıracaksanız, işte o zaman bu kapasite artırımı projenizde destek kapsamına girebiliyor.
Yani mevcut işi büyütmek için de bir imkan var. Yalnız çok çok önemli bir nokta var, onu atlamayalım. Eğer projeniz için daha önce başka bir kamusal destek aldıysanız veya adınıza bir teşvik belgesi düzenlendiyse bu programa başvuramıyorsunuz. Çifte destek yok yani.
Tamam, bu net. Peki süreç nasıl işliyor? Diyelim ki fikrim var. Yatırım konusu da ilimin listesiyle uyumlu. Ne yapmam lazım ilk olarak?
Süreç oldukça net adımlarla ilerliyor. İlk yapmanız gereken şey, bakanlığın portal adını verdiği bir web uygulaması var, onu takip etmek. Program çağrıları buradan duyuruluyor. Başvurular da yine bu portal üzerinden online yapılıyor. Başvurunuzu gönderdiniz diyelim. Ee, ilk olarak projenizin olduğu bölgedeki Kalkınma Ajansı, yani kısaca ajans, bir ön kontrol yapıyor. Şartlara uyuyor mu, temel eksik var mı diye bakıyorlar.
Anladım. Ajans ön kontrolden geçirdi, tamam devam edebilir dedi. Sonrası? İşin ciddileştiği yer sanırım burası.
İşin rengi biraz değişiyor burada. Ajans size diyor ki, projen uygun göründü, şimdi bize detaylı bir fizibilite raporu hazırla ve bunun için size altmış gün süre veriyorlar. Bu raporu ve varsa işte proje ortaklarıyla anlaşmalar gibi ek belgeleri yine portala yüklemeniz gerekiyor. Bu fizibilite raporu gerçekten çok kritik çünkü eğer destek alırsanız projeyi tam da bu raporda anlattığınız gibi yapmanız bekleniyor. Projenin adeta şey anayasası gibi oluyor.
Vay, anayasa benzetmesi iyiymiş. Peki bu detaylı fizibiliteyi de hazırladık, yükledik. Kararı kim veriyor? Yine yereldeki ajans mı?
Hayır, son karar ajansta değil, iki aşamalı bir değerlendirme süreci var. İlk aşama dediğiniz gibi Yerel Kalkınma Ajansı Yönetim Kurulu. Onlar projeyi detaylı inceliyorlar. İşte yerel kalkınmaya katkısı ne olacak, kaynakları ne kadar verimli kullanıyor, istihdam yaratacak mı gibi pek çok kritere bakıyorlar. Sonra olumlu olumsuz yönleriyle bir görüş oluşturup bakanlığa gönderiyorlar. Ama asıl karar merci Ankara'da bakanlık bünyesinde kurulan özel bir komite. Yerel Kalkınma Hamlesi Programı Değerlendirme Komitesi, yani komite. Bu komite ajansın görüşünü de alıyor tabii ama projeyi kendi kriterlerine göre puanlıyor. Geçmek için ortalama en az yetmiş puan lazım ve üyelerin yarısından fazlasının da yetmiş üzeri vermesi gerekiyor. Komitenin kararı nihai ve bağlayıcı.
Anlaşıldı. Yani süreç oldukça ciddi ve merkezi bir onaya tabi. Peki, diyelim ki şanslıyız, komite projeyi onayladı. Sonrasında ne oluyor? Hemen destekler akmaya başlıyor mu?
Onaylanan projeler yine o bahsettiğimiz portalda ilan ediliyor, herkes görüyor. Ardından e, bakanlığın ilgili birimi var. Teşvik Uygulama ve Yabancı Sermaye Genel Müdürlüğü, kısaca T U Y S G M.
İşte bu genel müdürlük size resmi teşvik belgesi düzenliyor. Bu belgeyle birlikte devlet yardımlarından faydalanma süreci başlıyor. Fakat burada sizin de bir adım atmanız gerekiyor. Önemli bir taahhüt bu. Projeniz onaylandıktan sonra hesaplanan toplam sabit yatırım tutarının yüzde ikisi kadar süresiz ve kesin bir teminat mektubunu gidip ilgili kalkınma ajansına vermeniz şart.
Hmm, yüzde iki teminat. Bu ciddi bir rakam olabilir yatırım büyüklüğüne göre.
Evet, olabilir. Bu aslında hem projenin ciddiyetini gösteriyor, hem de kamu kaynağının hani boşa gitmeyeceğine dair bir güvence oluyor devlet için. Projeyi başarıyla tamamlarsınız, bu teminatı geri alıyorsunuz tabii.
Mantıklı. Peki proje başladıktan sonra bir takip, denetim mekanizması var mı? Ya da olur ya projede değişiklik yapmak gerekirse ne olacak?
Olmaz mı? Tabii ki var. Projeler hem TÜİS S G M hem de kalkınma ajansları tarafından yakından izleniyor, gidişata bakılıyor. Eğer projede revizyon ihtiyacı doğarsa, mesela maliyetler arttı ya da küçük bir değişiklik gerekiyor, bunu e-TÜİS diye bir elektronik sistem var, oradan talep edebiliyorsunuz. E, belli sınırlar içindeki küçük güncellemeler, revizyonlar doğrudan TÜİS S G M tarafından değerlendirilip sonuçlandırılabiliyor. Ama diyelim ki projede ciddi sorunlar çıktı, ilerlemiyor ya da başta verilen bilgilerde yanlışlık olduğu anlaşıldı. O zaman komitenin desteği durdurma, hatta iptal etme yetkisi bile var. Proje bittiğinde de yine TÜİS S G M üzerinden işlemler yapılıyor ve tamamlama vizesi alıyorsunuz. Şunu da unutmamak lazım, proje bittikten sonra beş yıl boyunca tesisinizde veya projenizin görünür bir yerinde bakanlık ve ajans logolarıyla birlikte destek aldığınızı belirtmeniz gerekiyor.
Anladım, anladım. Özetlersek, Yerel Kalkınma Hamlesi programı, devletin bölgesel önceliklerine uygun, iyi planlanmış, fizibilitesi sağlam projelere ciddi destekler sunan, kuralları oldukça net belirlenmiş bir mekanizma. Ama başvuru öncesi ciddi bir hazırlık, özellikle o fizibilite raporu, bir de onay sonrası finansal bir güvence, yani teminat mektubu gerektiriyor. Ciddiyet istiyor.
Kesinlikle öyle. Yani ayakları yere basan, bölgenin potansiyeline ve bakanlığın o il için belirlediği yatırım konularına uygun bir projeniz varsa, bu program gerçekten önemli bir fırsat olabilir sizin için. İlgilenenler için ilk adres kesinlikle kendi bölgelerindeki Kalkınma Ajansı ve tabii bakanlığın portal web sitesi olmalı. Çağrıları oradan takip etmek lazım.
Son olarak aklıma takılan bir nokta var. Onu da sizinle paylaşmak isterim dinleyicilerimizle birlikte düşünmek için. Programın odağının bakanlıkça önceden belirlenen yerel yatırım konuları listesi olması.
Bu ilginç bir yapı. Acaba bu listeler ne kadar dinamik, yani bölgelerin çok hızlı değişen ihtiyaçlarını, yeni çıkan fırsatlarını ne kadar yakalayabiliyor? Ya da bu yapı tam listeye uymayan ama belki çok daha yenilikçi, potansiyeli yüksek fikirlerin gözden kaçmasına neden olabilir mi? Hani liste dışı kaldı diye parlak bir fikir destek alamayabilir mi? Bu da belki üzerinde biraz daha kafa yorulması gereken bir soru işareti olarak kalıyor.